Dostlar, bugün sizinle beraber tekrardan birlikteyiz. Şimdi bugün kardeşimi kışkırtacağım. Şimdi hazırsanız kardeşimi ben bir göstereyim şöyle bak. Dönüyor mu? Hayır. Gözüküyormuş. Bak. Gördünüz mü? Ha? Bir yakalanırsak var ya, yandık yandık. Şimdi buna bir bardak su. Şöyle bakın. Gördünüz mü bunu? Nasıl? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Bir şey yok, bir şey yok.
O arkana.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Ya anne, üstünü ıslatacağım.
Yok. Islatmayacağım lan.
Ya uçan böcü var.
Kola içeceğim bak. Vallahi bak, kola vereceğim. Kola.
Evet, yapma.
Kola. Kola. Kim lan?
Sen.
Hı?
Ya yapma. Yapma.
Kola bu. Aa!
Ya bu nasıl çocuğu işte ya. Ne mi?
<laughs>
Amına sok.
Aa! Aa, görüşürüz arkadaşlar.